Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar iki üç gündür video gelmiyor. Onun sebebini topluluk kısmındaki videoda paylaştım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, topluluk kısmını takip edenler varsa zaten konu hakkında çok da bilgileri vardır. Bugün sizlerle birlikte PES Mobile'da bir hani çok kısa bir video çekeceğim. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Ee, yirmi beşinci yıla özel bir kampanya var ve yedi yüz coins veriyor bize. Bu gerçekten çok çok güzel bir şey. yedi yüz coins kıymetli. yedi yüz coins'i MyClub parasını değerlendirmenizi sizin için de tavsiye ederim. Fakat bunu nerede değerlendireceğimize hep birlikte bakacağız. İkonik e, Moment Roma var. Orada şansımız varsa orada değerlendirebiliriz ama orada herhangi bir şans ya da e, ihtimal yok ise, istediğimiz oyuncular yoksa onu da açmak pek mantıklı değil. E, şöyle özel kısma baktığımız zaman arkadaşlar tabii ki de Cafu için denenir mi? Denenir. E, sağ bek Cafu, onun dışında O S D'de Nakata var. doksan ikilik ve Totti ve doksan ikilik e, Batistuta var. Yani dört tane oyuncumuz var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada da Boxra var. Boxra'da şansınız nedir bilmiyorum. Ee, kusura bakmayın, bu arada videoyu kesmiş olabilirim o arada. Bu Boxra açıkçası oyuna yeni başlayanlar için veya Ronaldo'su olmayanlar için e, büyük bir şans. Çünkü buradan e, Ronaldo'yu çıkarma şansınız olabilir. Boxra'da tam tamına otuz tane siyah top oyuncu var ve doksan tane altın, yüz seksen tane ise gümüş top var. Bu gümüş topları e, çıkmasını kimse istemez tabii ki de. Özel kısımda da dediğim gibi burada işte kıymetli futbolcular var. İkonik Moment Roma'dan dört tane e, çıkma ihtimali var. Bunlardan herhangi biri çıkar mı bilmiyorum. Cafu'nun çıkmasını çok isterdim. Hem sağ bek ikonik olarak gerçekten çok kıymetli olurdu ve O S D'deki Nakata da güzel. Batistuta ve Totti'nin de iyi olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar herhangi bir güncelleme gelmiş mi? Şimdi bakacağız. Yani oyun içi güncelleme gelmiş mi? Matchday gelmiş ve daha fazla MyClub parası kazanabiliyormuşuz. Bunun da etkinlikler kısmından, promosyon kısmından herhalde e, Open Challenge var. Open Challenge'dan Rookie Challenge var. Bu Rookie Challenge'a bakalım arkadaşlar çok kısa. Buradan neler veriyormuş? Buradan bir şey vermiyormuş arkadaşlar. Buradan sadece bir tane Black, Black Ball veriyor. Şuradaki Open Challenge'a baktığımız zaman ise buradan da G P veriyor. Peki bakalım bize asıl parayı nerede veriyor? Matchday'de veriyor. Promosyonlu olan Matchday'de veriyor. Şöyle baktığım zaman evet, Matchday'de arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, uzman oynadığım zaman kırk my club parası. Buradan da uzman gene kırk, seksen, yüz yirmide. Buradan iki yüz my club, my club parası da buradan kazanabiliyoruz. Yani iki yüz, yedi yüz bir hafta içinde dokuz yüz my club parası kazanma şansımız var arkadaşlar. Şanslarını denemek isteyen arkadaşlarımız Matchday ve diğer etkinlikleri oynamayı ihmal etmesin arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.